ama hoşça Ben Ben Güşi. <laughs> Gerçekleşme bugün sizinle birlikte. Ee, Video altında bahıştığımız gibi bugün sizinle bariyer blok hakkında bariyer blok. Bariyer bari hiçbir envanterden götürmek mümkün değil. TestCase'e kadar götürmek mümkün değil. Onu her <laughs> Bakın bugün size bariyer bloku ne olduğunu göstereceğim. Görürüz elimde başka şey olan da bariyeri görmüyorum. Yani bariyer blokun özü olsun ki, özü olsun ki biz onu görebilir. Gelin size bize bir tane numune göstereceğim. Aha. O da elimde bariyer bloku. Ve videolarımda da ben bunu evin kabağını tutun bariyer blokundan cilse dizmişim. Aslında girmeyi olmuyor. Girmeyi mümkün değil. Bir yani bu yanına açtı. Yandan da bağlamaz, rahat olacak. O problem değil. Esas ki. Bakın. Size bir şey göstereyim. size odası şu an modu göstermişim. Ya bomba da var bakın. Bu ev var ha. Bu evi bakın bir yerde patladım. Ha. Tamam. Ev patladım. Ama ben. Bunu patladım bana แต่พี blog, e ่จะทำโอ๊ปแลวายุพิโรคุณกูร์ตอนนั้นคอมมูที่พี่ทำมาแล้วเนีุ่ณนึกจะเจอสตาร์มบ้าเแคสิบบราโทรศัพท์ของนายมาเร็วแบบแอสซิลคอมมูทก่อนแคสิบบรล้วังนั้ Bu <laughs> Eş. Eş. yani <laughs> bariyer. Bariyer. Bariyer yazdıktan sonra ne o neye işte giriş istediğinizi yazırsınız. 34 sene. Hop.

uygulamasına baktığın ki aileniz biraz bölüşün çok hızlı sen o suçu abone biraz abone yıkar ki sizinle aileniz bölüşün ve sizinle bu tür modları modları zor ıı, muhtarın mağdalar hatta videolarımda dostlarımı böyle çağırabilirim her şeyi yine de bilen dostlar videoya abone olup beğenmeyi ma yazırsın i ve ondan sonra a of e. ondan sonra da ne çeneme yok diye blokum almayaz b b a r i r -e. pariye ondan sonra da ne geldi mesela sizin bir tane hop işte bu rengi alıp da verin হানি মা আ নাদমা Ee, kimin ne sualı olsa aşağıda yorumlayabilir. Yorum kısmı açıldı.